Siz çocukluğunuzdan beri hep müzik yapmaya meraklı mıydınız?
Lise 1. sınıftan itibaren.
Ne oldu da mesela?
Babamı kaybettim. Bir şey arıyordum. Ne olduğunu da bilmiyordum. Bir Nisan ayıydı kaybettiğimiz zaman. Haziran ayında ben 5 dersten ikmale kaldım. Büyük ihtimalle sınıfta kalacaktım. Çok kötü bir seneydi. O zaman nasıl olduysa bir şekilde geçtim sınıfı. 5 dersten ikmale kalmıştım ve çok da zor derslerdi. O arada da büyük bir sıkıntı yaşıyordum yani derslerle alakalı. Birkaç ay olmuştu daha hemen. Kendimi boşlukta bir şeyler arıyordum. Benim de dayım müzisyendi. Gitarı vardı. Diğer dayımın da çok geniş bir plak koleksiyonu vardı. Onları oradan dinleyip buradan bunları çalmaya çalışırken filan işte içimde oluşan bir şeylerden sonra sınıfı da geçince lise 2. sınıfın başında müzik öğretmenimizden normalde blok flüt ve melodika çalınan, daha önceleri de mandolin çalınan sınıflarda hocam ben gitar çalabilir miyim? Gitarla yapmak istiyorum yani müziği. Müzik dersine böyle katılmak istiyorum dedim. O da kabul etti. O gün bugündür devam ediyor.